Rüyada bahçe görmek umumiyetle dünya ve ahiret saadetine delalet eder. Bakımlı, yeşil ve tertipli bir bahçe hem maddi hem manevi nimetlerden fazlasıyla istifade etmeyi, gönül zenginliğini ve amel güzelliğini remzeder. Etrafı duvar veya çitlerle çevrili bahçe dindar ve mesrur bir kimse ve onun ailesine işaret eder. Bahçedeki duvar devlet kudretini, ağaçlar ise devletin ileri gelen memurlarını yahut rüya sahibinin akrabalarını temsil eder. Bahçe içinde meyvesiz ağaç görmek, liyakatsiz kimselerin başa geçmesine ve din ile dünya işlerinde fesada işaret eder. Bahçede görülen su, hem din hem de dünya cihetinden kuvvet ve kudret manasına gelir. Bahçe içinde ağaç dikmek, rahat ve huzur dolu bir ömrün remzidir. Bahçeyi bellemek yahut kazmak ise geçim darlığına ve fakirliğe işaret eder. Çiçek ve ağaçlarla dolu bir bahçe, rüya sahibinin düşlerinin gerçekleşmesine, iş, para ve aşk sahasında muvaffakiyet kazanmasına delalet eder. Evinin bahçesini görmek, mal ve mülk edinmeye ve hanedeki namusun korunmasına işarettir. Meyve ağaçlarıyla dolu bahçe, bekar için nişanlanma ve evlenme, kısmet kapılarının açılması manasına gelir. Bahçeden çiçek toplamak, yapılacak işte yardım ve destek göreceğinize, zorlukların başkalarının yardımıyla aşılacağına işaret eder. Yeşil bir bahçeye girdiğini görmek, kalbine İslam ve ibadet sevgisinin gireceğine, bahçeden çıkmak ise kötü yola sapmaya delalet eder. Bahçeden bir şey alıp yemek, ilme hizmet eden ve dinde hayır gören kişiye işarettir. Başkasına ait olduğunu bildiği bahçeye girmek, iyi kimselerle tanışmaya ve onlarla güzel bir yolculuğa, kimi tabirlerde hac yolculuğuna işaret eder. Bahçenin yanması, otlarının kuruması veya serin sel ile harap olması, İslamiyet'in zayıflamasına, halk arasında fitne ve fesadın çoğalmasına ve devletin halka zulüm etmesine delalet eder. Bahçeyi kendi eliyle yakmak ise, Allah muhafaza, dinden çıkmaya ve imanın zayıflamasına işaret eder. Bahçe küreği görmek yahut kullanmak, yeni ve zahmetli işlerle meşgul olup bu yüzden zorluk çekmeye remz olunur. Evinin yanında bahçe görmek, insanın muhafazasına, namusunun korunmasına, mal ve evlattan şüphelerin defedilmesine delalet eder. Bu rüya, bazen cimriliğe yahut ilim ve yardıma muhtaç olana hakkını vermemeye de işaret eder. Bazen de gece namazı ve oruç gibi gizli ibadetlere remz olunur. Bahçeyi hortumla sulamak, dünya ve ahiret mutluluğuna delalet eder. Netice olarak rüyada bahçe görmek, rüya sahibinin haline göre bereket, kısmet, iman ve saadet alametidir. Mevla Teala her birinizin rüyasını hayra tebdil eylesin.